Evet, şimdi ne yapıyoruz? Gelişmiş teknolojilere geçiyoruz, değil mi? Mesela hemen paylaşalım. Evet. Geldik uçaklarımıza. Uçağa niye geçtim onu anlatacağım birazdan. Uçuş ara diyelim. Mesela e, kalkış yeri. Ne diyelim buna? Mesela İstanbul diyelim. Hmm. Flight, ha pardon, özür diliyorum. Evet. Şimdi FlightAware'de bir özellik var. Ee, onu göstereceğim size arkadaşlar. Yapabilirsem. Bu önceden planladığım bir şey değildi. Şu an aklıma geldi. Mesela hmm, T K yüz doksan ara dedim. Evet. Çıktı. Arkadaşlar bu uçuş özel bir uçuş. Mexico City uçuşu. İstanbul'dan Meksika'ya giden bir uçuş. Bakın.